Mustafa. Validem. Allah yolunu açık, kılıcını keskin etsin. Benim için dua edin. Dualarım seninle. Ben senden razıyım oğlum. Allah da senden razı olsun. Babam bekliyor. Kızlar geliyorlar. Geçin sıraya, geçin, geçin. Destur! Şehzadem hoş geldiniz. Paşam. Has oda başım. Hoş geldiniz şehzadem. Mustafa. Benim göz bebeği şehzadem. Gözlerimiz yollarda kaldı. Geç olması hiç olmamasından iyidir. Hünkârımız sizi bekler. Bekletmeyelim o halde. Aslan parçası. Evine, sarayına hoş geldin. Bir bir şehzade. Bugün senin için büyük bir gün. Benim için de gururlu. Dile benden ne dilersen. Evladınız olmaktan gayrı lütuf istemem. Edirne'de neler yaptın? Sizden ayrı kalmak dışında hiçbir sıkıntım yoktu. Arzu ettiğiniz gibi kendimi yetiştirmek için elimden gelen gayreti gösterdim. Destur, Sultan Süleyman Han Hazretleri. Dinim dininiz. Başım yolunuzda. Canım uğrunuzda. Malım törenizde kurban. Dilim tercüman. Erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak mürdüm. Gerçekler demine, bir gayretine. Ya Ali, Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani! Siz bir taraf, biz bir taraf! Gök girsin, kızıl çıksın! Kendi kılıcımla doğranayım! Yer gibi kertileyim! Toprak gibi savrulayım! Hayırlı uğurlu olsun Mahidevran. Şükürler olsun Mahide. Bugünleri de gördük. Dönelim artık. Mustafa, artık büyüdün. Devlet-i Aliye'nin işleriyle ilgilen, takip et isterim. Şeref duyarım hünkârım. Müsaadeniz olursa divana da katılmak isterim. Duydun mu İbrahim Paşa? Şehzademiz divana katılmak istiyor. Ne dersin? Hünkârım yarın divanda olacağız zaten. Zira Ferdinand'ın elçilerini emriniz üzerine üç haftadır elçiler anında bekletiyorum. Yarın artık huzurunuzda olacaklar. Arzu ederseniz şehzademiz de katılsın. Tecrübe olur. Hala. Avusturya seferine de gideceğim hünkârım. Ben Edirne'de aylardır bunun hayaliyle yanıp tutuştum. Geleceksin Mustafa. Bundan böyle ben neredeysem sen de orada olacaksın. Cihan İmparatorluğu nasıl idare edilir öğreneceksin. Şehzade Mustafa Hazretleri. Bugünleri de gördüm ya, gurur duydum seninle. Size minnettarım. Sağlığınıza duvarcıyım Valide Sultanım. Allah seni nazarlardan, kem gözlerden korusun Mustafa. Mustafa'm. kutlu gün hayırlara vesile olur inşallah. Sağ olun hocam. Sultanım. Mustafa. Ne yakışıklı bir şehzade olmuşsun böyle. Çok canlar yakacaksın belli. Kardeşlerim neredeler? Onları da çok özledim. Onlar da seni özledi. Birazdan hepsi gelecek. Ben Sultan Süleymanoğlu Şehzade Mustafa. 1515 yılında Manisa'da doğdum. Bu atalarımın kurduğu Cihan İmparatorluğu'nun büyük şehzadesiyim. Rabbim benden güç, kuvvet, adalet ve hürmeti eksik etme. Babamı, annemi, büyüklerimi, toprağımı, kullarımı koruma, kollama dirayetini eksik etme. Nefesim, kalbim, kanım devleti Ali Osman'a feda olsun. Hünkârım, seferin heyecanını şimdiden yaşıyorum. Kısmetse ne zaman yola çıkarız? Öyle ha deyince büyük ordu yola çıkamaz Mustafa'm. Hazırlıklar devam ediyor. Güçlü ordu için eksiksiz ve çok dikkatli olmak icap eder ki zaferi hak edesin. Hiçbir zafer öyle gökten inmez. Çok çalışmak lazım aslan parçası. Allah'ın izniyle Nisan ayı gibi yola revan oluruz. Sabırsızlıkla bekleyeceğim o günü. Malkoçoğlu İbrahim Paşa. Ne dersiniz? Şehzadem seferi hazır mı? Evet Allah hünkârım. Görelim bakalım. Kılıçlarımızı getirin. Hünkârımın engin tecrübesi ve kuvveti karşısında ne kadar dayanabilirim acaba bilmiyorum. Göreceğiz Mustafa. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa. İbrahim Paşa Gündüz Kalesi'ni alınca önümüz açılacak. Beşer Alker'i meydan savaşına çekmeye zorlayacağız. Mecburen gelecek. Hünkârım. Ben de İbrahim Paşa'nın yanında olmak istiyorum. Acele etme. Yanımdan ayrılmanı istemiyorum. Daha fethedeceğimiz çok kale var. Hünkârım, şehzadem. Söyle Deli Halil. Hünkârım, bir düşman birliğinin ortaca mevkiinde mevzilendiği istihbaratını aldık. Ordunun geçiş yerinde pusu kurmak niyetindeler. Müdahale için emirlerinizi bekliyoruz. Derhal bakılsın ve tedbirler alınsın. Ben de geleceğim. En önde değil. Geride durma koşuluyla müsaade ederim. Gözün üstünde olsun. Müsaadem siz burada kalın. Ben sana ne dedim? Neden korumadın şehzademizi? Onun bir suçu yok Malkoçoğlu. Ben dinlemedim. Şehzadem, şimdi bizi çok müşkül durumda bıraktınız. Ya daha kötü bir şey olsaydı? Ne diyeceğiz şimdi hünkârımıza? Mühim değil, basit bir yara. Ayrıca hünkârımız bunu bilmesin. Şehzadem, Malkoçoğlu. Bilmesin dedim. Emriniz olur hünkârım. Hünkârım. Malkoçoğlu, Mustafa'm geldi mi? Geldiler. Merak buyurmayın. Kendileri gayet iyi çadırda dinleniyorlar. Hâlâ. Hünkârım, yol kesen düşman birliği bertaraf edildi. Tebrik ederim. Malkoçoğlu, sahip Han'la tanış. Şeref duydum Han Hazretleri. Metinizi duymuştum sizin. Babanız gibi yiğit bir savaşçı olduğunuzu biliyorum. Ayrıca kızım Aybige'nin emniyetinden siz mesulmüşsünüz. Teşekkür ederim alakanıza. Vazifemiz. ben de sizinle Gümüş Kalesi'ne gelmek istedim. Babam hep çocuk muamelesi yapıyor bana. Ne zaman savaşacağım ben düşmanlarımızla? Bekle bekle diyorsunuz, sıkıldım. Heyecanla anlıyorum. Ancak bu işin sırrı sabırdır. Bu koca imparatorluğu yönetmek kolay değil Mustafa mesuliyeti ağırdır. Bu yüzden kendini korumalı ve çok iyi yetiştirmelisin. Kim bilir, belki bir gün bu toprakları sen yöneteceksin. Pargalı. Geç oldu Mustafa'm. Artık çadırına çekilebilirsin. Hayırlı geceler. Hiç. Mustafa. Hafif yaralandım. Baskında mı oldu? Evet. Neden saklandı benden bu? Ben tembih ettim Bali Bey'e. Size malumat versin istemedim. Hem zaten mühim bir yara değil. Nasıl oldu? Hünkârım. İlk defa düşmanla karşı karşıya kaldım. Savunmasızdı. Göz gözeydik. Tam öldürecekken yapamadım, acıdım. Düşman da fırsat bilip saldırdı. Neyse ki Deli Ali yetişti. Mustafa'm, savaş kanlı ve acımasız bir oyundur. Zinhar tereddüt etme. Her kim sana kılıç çektiyse acıma. O sana acımaz. Kıyar. Sen ki Sultan Süleyman Han'ın oğlusun. Benim ayağıma bastığım her yerde gücüme güç, nefesime nefes olmalısın. ...daha önce hiç böyle büyük bir mifer taç görmemiştim. Bir cihan padişahına... ...böyle bir mifer taç yakışır şehzadem. Dört kat olmasının sebebi... ...her katın... ...doğuyu, batıyı, güneyi ve kuzeyi temsil ediyor olması. Yani Asya hakanlığını... ...Roma sezarlığını... ...Trabzon ve Mısır sultanlığını temsil ediyor. ...bir cihan padişahlığını ifade ediyor yani. Üzerindeki şilin inceliğine bakın şehzadem. Hem papalık tacına hem de Habsburg İmparatorluğu'nun tacına... ...ve savaş miğferine atıfta bulunuyor şeklen. Ve ihtişamıyla da adeta ezip geçiyor. Öyle değil mi?